Selam. Yeni bir YouTube videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün size mobilya nasıl modellenir ile ilgili bir video çekmek istiyorum. Ee, zor bir mobilya modeli seçtim bu arada. Düz bir mobilya yapmayacağız. Biraz organik formlarda gideceğiz. Sebebi de şöyle ki yaptığım son tasarımlardan bir tanesinde bir makyaj masası tasarlamıştım ve bu makyaj masasının seçtiğim komodinle çok uyumlu olmadığını fark ettim. Ee, sebebi de komodindeki e, organik formlardan kaynaklı aslında. Ben e, dönüşleri çok keskin yapmışken e, seçtiğim komodinin daha yumuşak dönüşlere sahip olduğunu görünce bunları nasıl birleştirebilirim diye düşündüm ve makyaj masasını da yine daha organik formlara sokmaya karar verdim. Şimdi hazırsanız size bu organik formda yeni yapacağımız makyaj masasını nasıl modelleyebiliriz üç D Max'te, e, ben nasıl modelliyorum bunu göstermek istiyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bunun için genellikle ben AutoCAD'de görünüşler üzerinden gidiyorum. Yerleşim planını yaptıktan sonra bunu görünüşlerini, bu modellerin görünüşlerini çıkararak üç D Max'e aktarıyorum ve oradan modellemeye başlıyorum. Bizim buradaki ilk planımızı şurada görebilirsiniz. Bakın burada kertik bölümü belli ve normal düz bir formda bir modelleme yapmıştık. Bunu ek olarak ölçülerini değiştirmeden sadece şu köşeye ölü bir mobilya ekleyeceğiz ama en azından dönüşleri daha organik formlara sokmuş olacağız diye böyle bir çizim yaptım ve sadece plan üzerinden yaptım arkadaşlar. Görünüşe eklemem gereken tek şey sanıyorum şuradaki e, line'ımız olacaktır. Hemen şöyle e, trimleyerek bunları da düzeltmiş oldum. Şimdi bakın bunu AutoCAD'den alıp üç D Max'e import edeceğim. Orada bunu modelleyeceğim. Modellerken neyi nasıl kullanıyorum siz de öğrenmiş olacaksınız. Hemen bakın üç D Max'imi açtım. Herhangi bir üç D Max boş sahnesi üzerinde çalışabilirsiniz. Ee, buraya import etmeden önce Unit Setup'tan santimetre ayarlarınızı mutlaka kontrol edin. Burası santimetre ise ve santimetre çalışacaksanız sorun yok. Farklı ölçüm birimlerinde ise sorun yaşayabilirsiniz. Ebeveyn yatak odasını buraya hemen import ediyorum. Santimetre çalıştığım için bunu santimetreye çevirdim. T'ye basıp tab yaptım ve şu anda plan modunda ben bu alanı görüyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, ilk yapacağım şey Create bölümünden line'ı alıp şuradan bu kertiği işaretleyerek önce mobilyamın gövde kısmını modellemeye çalışacağım. Burada bakın bir dönüş alanım var. Dönüşü çok rahat şöyle yapacağım. Shift yardımıyla şurayı referans alacağım ve düz dönüşler yaparak ilk başta dönüşü bu şekilde düz bir şekilde bitirmiş olacağım. Şuraya kadar geleceğim. Close spline dedim ve komuttan çıktım. Ardından Selection alt başlığından Vertex modunu alıp Şu üç dönüş yönünü de seçiyorum ve fillet değerine gelip üç santim yazıyorum. Bu durumda buraları otomatik olarak kırıyor. Yalnız üç D Max her zaman AutoCAD'deki gibi çalışmadığı için bazı yerlerde e, kaçıklıklar ile karşılaşabilirsiniz. Bunları manuel düzeltmek için yine Vertex moduna gelin arkadaşlar ve e, buradan doğru yönlere doğru bunları çekin. Hala düzelmediyse segment modunu alın. Sağ klik divide diyerek şuradaki vertex sayılarını birazcık daha makul seviyelere getirebilirsiniz. Şuradaki vertex'i alıp birazcık daha şu merkez noktaya getirdiğinizde buranın düzeltilme ihtimalini birazcık daha mümkün kılacaksınız arkadaşlar. Şöyle göz kararı bırakacağım. İçeride kalacağı için çok problem yapmıyorum bunu. Bu şekilde gövdemi modellemiş oldum aslında. Extrude verip on beş santimlik bir yükseklik verdiğimde gövdemi aslında modellemiş oldum. Bakın organik formda bir gövde çıkardım. Normalde bu kadar basit şekilde dokunuşlar yapmıyorum ama çekmeceler kapalı kalacağı için zaten sorun yok. Bu sebeple hızlı bir şekilde bunu nasıl modellediğimi size göstermiş olacağım. Ardından geldim şurada hemen on beş santimlik yeni parçaları, kapakları daha doğrusu modellemeye başlıyorum arkadaşlar. Yine geldim on beş santim. Ardından yine şuradan tuttum. Buraya kadar yeni bir kapak. on beş santim. Ee, burada bir kapamam daha var. Diğer tarafı karşılaması için bu kapamayı yaptım. Nasıl bir görünüşle karşılaşacağımdan ben de haberdar değilim açıkçası. İlk defa şu an deniyorum. Bakalım, umarım güzel bir görüntü çıkarırız ortaya. Beğenmezsek e, birkaç revizyon düşünebiliriz. Şimdi bakın düz köşeleri yapıyorum öncelikle. E, kıvrımlı köşeleri sona bırakacağım. Çünkü onlarla biraz uğraşmamız gerekecek. Şöyle düz köşeleri hemen hızlıca devam edip modelliyorum. Şuradan geldim on beş santim. Okey. Şimdi bakın dikkat ettiyseniz bu arada snap'im üçte kaldığı için böyle saçma sapan şeyler çıkmış. Şunları hemen şuraya Z'de bir hizalayalım. Minimumunu maksimumuna getir diyelim. Şunu da aynı şekilde düzenleyelim. Şunu da ve kaldı mı başka bir şey? Bir de şu var. Snap'imizi iki buçuk moduna getiriyorum. Plan modunda çalışmaya devam edeceğimiz için. Bakın ne kaldı? Köşelerdeki dönüşler kaldı. Hemen dönüşleri de nasıl yapıyorum göstereyim size. E, bu arada bunları ben parça parça yaptım ama siz böyle yapmak zorunda değilsiniz. İsterseniz tek parça olarak da yapabilirsiniz. Çok basit. E, ben biraz ders görmek istediğim için orada e, bu şekilde devam ettirdim. E, şöyle hemen şunu kapatayım ses yapmasın. Hemen geldim plan moduna. Şuradan bir arc alıyorum. Arc'ı şu dış kısımdan çiziyorum. Bakın burada şu önemli. Bunu içten de çizebilirdim ama ben bunun en çok dışını göreceğim için dıştan yapmam daha doğru olacaktır. Birazdan sebebini göreceksiniz. Edit Poly, Edit Spline veriyorum üstüne. Spline modundan Outline değerini içeri doğru bir nokta sekiz santim vereceğim. Manuel yapamadık. Otomatik yapamadık. Yazalım.
bir nokta sekiz. Bakın yine içeride böyle tam olarak kesişmeyen detaylar var. O yüzden dış, dış tarafı referans almanızı istemiştim. Ee, sonrasında extrude verip yine on beş santim yükselttiğimde doğru bir yere gelmiş olacak. Bu arada derz göreceğim dedim ama şu an yaptığım şey muhtemelen bana derz sonucu vermeyecek. Ee, sebebine gelecek olursak birazdan onu da anlatacağım. Ee, bunu da bakın bu sefer içten başlıyorum. Yine neydi sebebi? İç tarafı daha net göreceğim için buradan yapmam daha sağlıklı olacaktı. Yine bir edit spline ve dışarıya doğru bir on sekizlik eksi bir virgül sekizlik bir offset. Sonra tekrar edit extrude. Ve bakın şurayı aslında tekrar çizmeme gerek yok. Bunu direkt kopyalayarak buraya oturtabilirim. Şuradan alıp getirdim ve okey. Dikkat ederseniz arkadaşlar, dikkat ettiyseniz şu anda birçok şeyimiz hazır. Ee, şöyle hemen kapakların olduğu yeri seçiyorum ve buna maksimumu maksimumuna hizala diyerek bu oturtma işlemini de yapıyorum. Tekrar Clay moduna geldim. Ee, burada şöyle bir detayımız var. Bu kapaklar on beş değil on altı santim olacak. Alttan bir santimlik açma payı bırakacağız. Onu da hemen on altı santim olarak düzelttim ve şuraya assign ettiğimde ön görünüşten şöyle bir şey çıkacak aslında. Hemen gridleri kapatayım. Ee, en azından form olarak odama daha çok yakışacak kanaatindeyim. Şöyle hepsini grup yapalım. Renklerini değiştirelim. Grup yapmadan önce e, şurada bir derz detayı bırakmak istiyorum. E, bir virgül sekiz okey, yetmiş dokuz virgül bir ve on altı virgül yok on beş virgül altı gibi ölçülerle aslında kapağın etrafında bir offset değeri girmiş bulunduk. yetmiş dokuz virgül bir ve on beş virgül altı. Aynı şeyi şu iki kapamada da yapacağım. bir virgül sekiz, bir virgül sekiz, dört virgül altı, on dört virgül altı. Bir de şuna geleceğiz ve bu işlemi de yaptıktan sonra modelimiz neredeyse hazır hale gelmiş olacak. Burada yapmazsam çirkin durur muhtemelen. Bunlarda biraz başımıza iş çıkardık ama e, bakın şöyle basit bir yöntem göstereyim o halde. Ama çok da basit olmayacak çünkü burada birçok şeyin formu farklı. dört tane şeyden kurtarabilir bizi. Üstüne edit poly atadıktan sonra şu vertex modunu alıp aynı işlemi şöyle yapacağım. Eksi sıfır virgül iki şuradan artı sıfır virgül iki buradan sıfır virgül iki ve şuradan eksi sıfır virgül iki. Edit poly'yi kopyalayacağım. Şuna getirip yapıştır dediğimde Umarım doğru çalıştırır. Bazen bozul-, bozulmalar yapabiliyor. Şu an güzel, doğru çalıştırır. Bir problem yok. Burada maalesef patlayabiliriz. Bir deneyeceğim tekrar. Edit Poly atadım üstüne. Editable Poly yaptım. Edit Poly yemedi çünkü bunun merkezinde e, ne yok arkadaşlar? Siz söyleyin. E, box yok. Box olmadığı için de sıkıntı. Eksi sıfır virgül iki ve şuradan sıfır virgül iki. Bakın aradan derz vermiyorum. Ama burada vermişim. Neyse, buradan iki milim görelim. Sıkıntı değil. Umarım değildir. Yani bakacağız. Ee, copy. Şuna tekrar sağ klik. Convert editable poly. Bu da kurtardı. Çok güzel. İyi, bizi fazla yormadı bu model. Gayet güzel. Şurada çok fazla parça parça gördüm ya. Bunu, <laughs> bunu çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim açıkçası. Ee, bunu tek parça yapabilirsiniz. Benim son yaptığım edit poly işlemini yapmayarak yapılabilir. Tekrar bir video çekmek istemediğim için bunu bu şekilde bırakacağım. Şunun hepsini grup yapıp Copytor'la sahneme alacağım. Şöyle sahneme geçiyorum. Copytor yapıştır gelsin. Şöyle aldım. doksan derece rotate ve olması gereken yer şurası olacak. En son yüksekliğini de ayarlarsam bu okey. Ee, yine de şöyle bir şey deneyeceğim. Bir on beş santim kadar. Materyal editörünü açtım. Malzemesini sürükleyeceğim şuraya. Bunun üstüne assign edeceğim. Sonra alttakini silmeyeceğim. Dışarı alacağım. Her halükarda elimde kalsın. Eksi on beş indiriyorum. Unhide all. Kamerama gel. Ee, şöyle bir bakalım yakından nasıl bir şey yapmışız diye. Evet, fena değil gibi ama tam olarak içeri giremedim. Hemen şöyle yaklaşıyorum. Evet, şu köşe çok kırık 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 oldu. Yani evet, denemediğim için bir sürpriz oldu benim için de. Bunu tek parça yapabilirim. Zaten parça parça nasıl yaptığımı gördünüz. Bunu tek parça mantığında çizerek yine aynı mantıkla modelleyebilirsiniz. Bu şekilde organik formda e, birçok şeyi modelleyebilirsiniz. Ben mobilya üzerinde bunu göstermiş oldum. Mobilyaları da genelde bu şekilde modelliyorum. Komodinine şu şekilde takım oluşturmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım faydalı bir video olmuştur. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu da bu şekilde e, kaydedip sizinle paylaşacağım. Farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.